Selam arkadaşlar, bu videoda sizlere beyaz ayakkabı nasıl yıkanır onu göstereceğim. Eğer siz de benim gibi beyaz ayakkabı hastasıysanız bu video tam size göre. Şimdi şöyle göstereyim beyaz ayakkabılarımı. Birazdan yakından göstereceğim. İki tane beyaz ayakkabım var. Ben beyaz ayakkabıya bayılıyorum bu arada. Beyaz ayakkabılarınızı kesinlikle ve kesinlikle ıslak mendille silmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ıslak mendil zamanla beyaz ayakkabılarınızı sarartıyor. Tıpkı dişlerimizde oluşan sarı tartar tabakası gibi bir sarı tabakaya neden oluyor. O yüzden beyaz ayakkabılarınızı kesinlikle ve kesinlikle ıslak mendille silmiyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle sizlere ayakkabıların şu anki durumunu göstereceğim ve daha sonra bir karışım hazırlayıp işlemleri yapmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi ayakkabı epey bir çamur olmuş. Leş gibi bir durumda. Şöyle şurası daha fena. Bunun da durumu hiç iyi değil. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir mavi boya var. Boya işleriyle uğraştığım için son zamanlarda böyle bir boya olmuş. Bu ayakkabıyı da daha alalı bir hafta olmadı. Ve benim gibi sakarsanız görüyorsunuz. Şurada bir sarı bir leke var. Ya bu çay lekesi ya da kahve lekesidir büyük ihtimal. Bunu da artık temizleyeceğiz. Şunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ayakkabılarımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, ayakkabılarımızın halini gördünüz. Şimdi bir karışım hazırlayacağım. Ve bu karışımla birlikte işlemlerimizi yapmaya başlayacağız. Bulaşık deterjanı. Çok koymuyoruz, çok köpürmemesi için. Bir miktar bulaşık deterjanı koyuyoruz. Markası önemli değil. Bulaşık deterjanı olsun yeterli. Biraz da cif koyuyoruz içine. Beyazlık vermesi için. Bundan biraz fazla atabilirsiniz. Şimdi göstereceğim zaten. Göz kararı tamamen. Biraz da diş macunu. Evet, şu şekilde göstereyim. Şimdi bunları ılık suyla bir güzel karıştıracağız. Umarım netliyordur. Çok fazla koymadım. Ilık suyumuzla karıştıracağız. Gördüğünüz gibi, görünüyor mu bilmiyorum ama çok az koydum. Çok fazla koymadım. Bunları bir diş fırçası veya bir çöp yardımıyla eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, karışımımız hazır.
Bu karışımı ayakkabılara uygulamadan önce ayakkabılarınızı yıkamanızda fayda var. Şimdi ben ayakkabıları yıkayacağım. Biraz durulayacağım ki daha iyi nüfuz etsin bu karışımımız. Birazdan devam edeceğiz. Ayakkabıları şöyle bir güzel hafif bir suyla şöyle elimle biraz ıslattım. Bu işlemi yapmamızın amacı hazırlamış olduğumuz karışımın ayakkabılara daha iyi nüfuz etmesi ve lekeleri daha iyi çıkarması. Şimdi ilk önce bu siyah kara ayakkabımızı aradan çıkaracağım. Sadece şu beyaz kısımlarını yapacağım için bunu bir an önce yapıp kenara koymak istiyorum. Karışımımızı çok bastırmadan şöyle ara ara güzelce. Şunu da söyleyeyim, ayakkabınızda eğer lastik izi varsa o kolay kolay çıkmıyor. İstediğiniz karışımı hazırlayın. Hiçbir sonuç elde edemezsiniz, onu söyleyeyim. Ama diğer lekeleri mümkün olduğunca çıkarıyor bu karışım. Şimdi bu 3 ayakkabıya baştan sona işlem yapmayacağım. Bu ayakkabıyı sadece fırçalayacağım ve durulayıp kenarda kurumasını bekleyeceğim. Daha sonra bu yeni almış olduğum bir haftalık ayakkabıyı da aynı bu şekilde bu ayakkabıya yaptığım gibi bir işlem yapacağım. Onu da çok fazla uzatmayacağım ama şu kirli amcayı birazdan baya baya işlem yapacağım ona. Evet, ayakkabımızı temizledik. Şimdi şöyle sadece bir peçeteyle kuruluyorum. Buna başka bir işlem yapmayacağım. Bunun işi bu kadar. Üzerinde peçete parçaları kalıyor. Islak olduğu için. Bu şekilde oldu. Bilmiyorum siz farkı oradan ışıktan görebiliyor musunuz ama bence şahane oldu. Parlıyor resmen bakın. Harika oldu. Şöyle de göstereyim. Bilmiyorum nasıl, net mi ama müthiş oldu, müthiş. Bayağı şu an parlıyor arkadaşlar. Müthiş oldu. Bence mükemmel oldu. Bu ayakkabım dediğim gibi temiz. Buna çok bir işlem yapmayacağım. Özellikle şu çay lekesinin olduğu yere. Burası yumuşak arkadaşlar. Bez. O yüzden buraya elimizi içeri sokarak biraz dışarı çıkarmamız lazım. Şöyle mümkün mertebe kibar davranacağız.
Vay, çıkardı. Tabii ki de ya. Evet, şöyle şimdilik bir uzaktan göstereyim. Yani şurada mıydı? Bak nerede olduğunu bile unuttum. O kadar ki iyi temizledi. Şurada bir yerde bir çay kahve lekesi vardı. Şimdi gördüğünüz gibi yok. Anam, altıda pislik var, altında da. Alabilirsem de onu da alayım. Muazzam oldu, muazzam. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şu gördüğünüz sert kısım nasıl parlıyor ha. Of. Evet. Bu şekilde. Aynı işlemleri diğerine yapacağız. Buna da yaptıktan sonra bu suyu dökeceğim. Artık yeni bir su hazırlayacağım. Son haline. Muazzam oldu. Resmen parlıyor ayakkabı. Görüyor musun? Ben tekrardan kirletmemek istiyorum. Bence müthiş oldu. Evet arkadaşlar, bu kirli ayakkabımız için yeniden bir karışım hazırlayacağım. Bu sefer malzemelere biraz fazla koyacağız. Şimdi bu ayakkabıda ekstradan şunu yapacağız. Bu işlemi yaptıktan sonra ayakkabıyı bu şekilde köpüklü bir şekilde olduğu gibi çamaşır makinesine atacağız. Onu da göstereceğim. Ne yapmanız gerekiyor, hangi dereceye almanız, kaç devirde yıkamanız gerekiyor. Yoksa ayakkabınız mahvolur. Onu da baştan belirttim, yanlış dereceye atarsanız. Karışımımız hazır durumda. Şimdi uygulamaya başlayalım. Buna bol vuracağız ve biraz kaba davranacağız arkadaşlar. Lekenin çıkması için. Çünkü oldukça pis ayakkabı. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz ayakkabılarımıza karışımımızı diş fırçasıyla uyguladık. Şimdi bunları çamaşır makinesine atacağız bir de. Şimdi gelin isterseniz çamaşır makinesine bunları bir atalım. Bakalım neler olacak. Ayakkabılarımızı az önceki yaptığımız işlemlerden sonra çamaşır makinesine direkt atıyoruz. Hiç böyle fileye, çantaya koymaya gerek yok. Daha sonra makinamızın deterjan bölümüne bir miktar çamaşır makinesi deterjanı döküyoruz. Bu kadar yeterli. Varsa bir de biraz da yumuşatıcı bölümüne yumuşatıcı koyun. Şimdi geldik en önemli kısma. Derecemizi 30'a alacağız. 30'a aldık. Devrimizi 600'e aldık. Süreyi de 15 dakikaya alacağız. Çok tutmaya gerek yok. Derecemiz 30 derece. Devrimiz 600 yeterli. Çok fazla sıkmasın, çok hızlı döndürmesin ve süremiz de 14 dakika. Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar bağcıkları maalesef makineye atmayı unuttum. Şimdi makine de bitti. Ama o hazırlamış olduğum karışımla bu bağcıkları elimle iyice çitileyerekten böyle tertemiz hale getirdim. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Eğer yeterli olmazsa tekrardan makinede bunları da yıkarım ama bence yeterli oldu. Şimdi bunları kalorifere astım. Şimdi ayakkabımız bitti. Ayakkabımızı da bir çıkaralım görelim. Ayakkabımız da bitti. Şöyle göstereyim ayakkabıyı. Vay, çok iyi oldu. Şuralar kir değil. Onu söyleyeyim. Bu kısımların rengi bu şekilde arkadaşlar. Altı da bu şekilde. Gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, ayakkabının makineden çıktıktan sonraki son hali bu şekilde. Yani size de söylediğim gibi bu işlemler, bu yapmış olduğumuz karışım böyle beyaz ayakkabıları muazzam bir şekilde temizliyor. Ancak öyle her detayı çıkaran müthiş sihirli bir karışım değil. Onu da söyleyeyim. Bunun altına bir bez gibi, bir gazete gibi bir şey koysam iyi olacak. Parkelere zarar vermesin çünkü oldukça ıslak. Evet, şuradaki artık neye bastıysam bu çamur lekesi mi artık ne lekesi ise bunu da çıkarmadı. Onu da söyleyeyim. Yani bu videoda yalan yok arkadaşlar. Bunu temizliyormuş gibi gösterip de size diğer tertemiz ayakkabıyı karşınıza koymuyorum. Tamamen ne işe yaradığını görüyorsunuz. Bakın, zarar görmeyen yerler, temiz olan yerler muazzam şekilde tertemiz oldu, parladı. Benim için bu kadarı yeterli.
2 günlük uzun bir bekleyişin ardından ayakkabılarım nihayet kurudu ve son şeklini vermiş bulunmaktayım. Beni yeterince tatmin etti. Tekrar söylemek istiyorum. Şu bölgeler zaten krem rengiydi. Herhangi bir renkli bir ürünle atmadığım için başka bir ürünün rengi geçmedi ayakkabılara. Şöyle göstereyim. Şimdi birazdan da ayağıma giyip aradaki farkı anlamanızı sağlayacağım. Şimdi bunları ayağıma giyeceğim ve aradaki farkı daha iyi anlayacaksınız. Buna inanıyorum. Siyah pantolonla gördüğünüz gibi müthiş parlıyor. Gerçekten şuna bakar mısın? Tertemiz oldu. Şöyle arkaları da gösterelim. Ayakkabıların son durumu bu şekilde. Eğer siz de beyaz ayakkabılarınız temiz ve beyaz görünsün istiyorsanız size bu göstermiş olduğum yöntemleri uygulayarak güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.